ASA Teknoloji'nin çok kıymetli takipçileri, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Sağlık, sıhhat, her şey yolundadır. Bu hafta sizlere AirPods Pro 2'nin bir videosunu çekeceğim sevgili dostlar. Bu videoda özelliklerine bakacağız. iPhone'a bağlayacağız. Sesini dinleyeceğiz vesaire, her şeyden bahsetmeye çalışacağım. Güzel bir video olması için elimden geleni yapacağım. Videonun sonunda yine babamın şarkılarından birini seslendireceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bunu belki çekilişle hediye edebiliriz. Onunla alakalı da fikirlerinizi lütfen yoruma ekleyin. Şimdi geçelim videomuza. Başlayalım. Evet sevgili dostlar, çok iyi, çok çok iyi, çok iyi, Apple'dan bile iyi, orijinalden bile iyi, Çinliler yapmışlar diye böyle salak salak başlıklarla, içeriklerle çekilen AirPods Pro 2'nin bir tanesi, kaliteli bir tanesi benim elimde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutusu gerçekten orijinalle aynı ama kutusu aynı sadece, o kadar. Burada seri numaraları var. Buralarda böyle logolar mogolar var. Arkada AirPods kutusu var. İşte wireless charging case falan filan yazıyor. Şimdi kutusundan çıkaralım şöyle. İçinden, kutunun içine ben daha önce açtığım için kutunun içinden bir tane PD orijinal olmayan leş gibi çakma bir şarj kablosu çıkıyor. Bunu kullanmanızı tavsiye etmem. Hemen atın. Ve şöyle yedek silikonlar çıkıyor. 6 tane toplam silikon var arkadaşlar. İçindekilerle birlikte. Şimdi kutuyu şöyle kenara koyalım. Bunları da atalım kenara. Kulaklığı hızlıca şöyle görelim. Kulaklığın arkasında Designed by Apple in California, Assembled in China yazıyor. Kenarında ip takmak için orijinal AirPods Pro 2'deki gibi ip takmak için bir bölüm var. Altta bir hoparlör ve mikrofon var. İç erisinde şöyle içinde de yine Apple yazıları vesaire mevcut. Kulaklığın altında L ve R yazıları var. Kulaklığın iç tarafında da yine orijinaldeki gibi yazılar mevcut sevgili dostlar. Şimdi bunun bağlantısını iPhone'la yapacağız ve özelliklerinin çalışmasına da bakacağız bu arada. Şöyle hemen iPhone'umuzu alıyoruz. Bağlamak için kapağı açıyoruz sevgili dostlar ve gördüğünüz gibi bir pop-up çıkıyor. Pop-up çıkmazsa Bluetooth ayarlarından yapabilirsiniz. Android'lerde yine Bluetooth ayarlarından bağlıyorsunuz. Bağlamak için düğmeye basılı tutun diyor. Şu anda düğmeye basılı tutuyorum. Şimdi yeni iOS 16'dan sonra çakma kulaklıklarda iPhone'a bağlamaya çalıştığınız zaman sevgili dostlar, bu orijinal değil, yine de bağlansın mı veya Bluetooth ayarlarından bağlı gibi böyle seçenekler çıkabiliyor. Bunun adı normalde Fenerbahçe değil tabii ki de. Bunun adı AirPods Pro diye çıkıyor. AirPods Pro diye çıkıyor böyle. Şimdi kulaklığı bağladık. Kulaklığı kutusundan çıkaralım.
Şimdi normalde orijinalinde biliyorsunuz ANC var, yani aktif gürültü engelleme var. Aktif gürültü engelleme arkadaşlar çok kaliteli bir şey. Orijinaldekinden bahsediyorum. Yani kulaklıkları kulağına taktığınız zaman dışarıdaki ortamın sesini gerçek anlamda kesiyor. Kulağınızı tıkıyor yani. Şimdi bunda gözüküyor, bakın görüyor musunuz? Gürültü engelleme, kapalı, şeffaf mod falan bunlar gözüküyor. Bütün hepsinde gözüküyor bu arada. Bazılarında böyle çok az da olsa tıkama yapıyor. Bazılarında hiç yapmıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Bazı modellerde, çakmalardan bahsediyorum, yarıyor. Ama çok az yarıyor. Orijinaldeki gibi değil. Şimdi bu hıyarlar bunu aktif ANC diye satıyorlar ama yalan sevgili dostlar. Bakın orijinal kullanmış birisi zaten bunu biliyor. Orijinaldeki gibi çalışmıyor. Orijinaldeki gibi çalışmayan ANC sizin bir işinize yaramaz. Şeffaf mod veya kapalı kullanmanıza yaramaz. Çünkü bir farkı yok. Lütfen dikkat edin. Orijinal çalışıyor. Vallahi çalışıyor. Yemin ediyorum çalışıyor falan diyenlere inanmayın arkadaşlar. Orijinalde çalışıyor sadece. Bakın bazı modellerde evet tıkama yapıyor ama orijinaldeki gibi değil. Asla çalışmıyor. Buna çalışıyor diyen var zaten. Çalışıyor işte. Daha ne? Oğlum sen ne, gürültü engellemenin ne olduğunu bilmiyor ki geri zekalı zaten. Şimdi ona ne anlatacaksın yani? Neyse konumuza geri dönüyoruz. Burada AirPods'un menüsü arkadaşlar. Şarj yüzdeleri gözüküyor. Bunlar yalan. Yani bunlar hep değişir. Karıştırır kafanızı, inanmayın. Kullanıma bağlı değişir. Kulaklıkların dokunmatiklerini buradan ayarlayabiliyorsunuz diyor. Yani işte basılı tuttuğun zaman ne diyor? Geçiş yapabiliyor veya Siri'yi kullanabiliyorsunuz. Kulaklığın dokunmatik sensörleri çalışıyor. Gürültü denetimi ve arasında geçiş yapabilirsiniz diyor. Siri'ye bakalım. Yok, bunu solu değiştirmişim ben. Ne haber? <laughs> Siri çalışıyor arkadaşlar. Bunu da Siri yapalım. Hey Siri'ye de bakacağız bu arada. Şimdi isim değiştirebiliyorsunuz zaten. Burada kulak ucu uyum testi diyor. Uzamsal ses, mikrofon otomatik iyileştirilmiş. Pi şarjı. Bul da göster. Bul da göster. Bul da görünüyor bu arada, onu söyleyeyim. Aç diyelim. Bir ses çal diyelim bakalım. Bakın. Kulakta ses çalıyor şu anda. Kutusuna koyalım. Bir daha bul diyelim. Ses çal. Bağlandığında bağlanacak diyor bakın. Şimdi bağlı değil, bağlamıyor. Kulaklar bağlı olmadan ses çal. Bakayım şimdi. Çalıyor. Ama kulaklardan çalıyor. Ondan sonra bak kapsama süresi doldu diyor mesela burada, görüyor musunuz? Kapsama süresi doldu diye bir şey çıktı. Efendime söyleyeyim, başka burada bir şey var mı? Model adı bilmem nesi falan filan var. Şimdi bakalım canlı ortam dinleme aktif mi? Denetim merkezi. İşitmeyi ekliyoruz.
Canlı ortam dinleme açık. Bakalım bir hemen. Evet, merhaba. Evet. Şimdi bir size dinletmeye çalışacağım bir. Şöyle mikrofona getirdim. Bilmiyorum sesim geliyor mu? Şu anda benim sesim hem kulaklıktan hem şeyden geliyor olabilir. Gelmiyor da olabilir. Ama açık yani. Şey çalışıyor, onu söyleyeyim. Canlı ortam dinleme aktif bir şekilde çalışıyor. Canlı ortam dinleme çalışıyor. Siri'ye bakacağız. İlk yazılım orijinal bakın. AirPods gözüküyor yani. Bazı kulaklara bu gözükmüyor çünkü biliyorsunuz. Şunu kapatalım. Kapattım. Siri bakayım aktif mi benim Siri'm? Hey Siri dinle, tamam. Kulağıma takıyorum bir tanesini. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri çalışmadı. Bakayım. Şöyle kapatalım. Böyle Hey Siri şey yapalım şimdi. Tamam. Hey Siri. Hey Siri aktif çalışıyor. Ne haber? Hey Siri. AirPods Pro 2'min kutusunda ses çıkarmak istiyorum. Tamam be. Yani Hey Siri çalışmıyor. Almadı. Niye almadı bilmiyorum. Tekrar yapalım. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Siri yok. Aramaları duyur. Bu çalışıyor. Onu denedim. Ama şey çalışmıyor. AirPods'ta şey çalışmıyor. Neye bakacak başka? Erişebilirliğe gireceğiz. Erişebilirlikte kulaklıkla alakalı bir şeyler var. Face ID, AirPods. AirPods Pro bağlı. Diyor ki basma hızı yavaş, en yavaş saptanmış. Bir AirPod ile gürültü engellemeye çalıştırabilirim. Bakalım. Şimdi ben bir tanesini taktım kulağıma ya. Bakalım çalışıyor mu? Bluetooth açık. AirPods Pro gürültü engelleme. Evet. Şu anda ben gürültü engellemeyi açtım. Bakın. Bak dınk dunk diye ses geliyor. Şeffaf mod. Ama hiçbir, yani sadece ses geliyor. O kadar, başka bir şey yok. Bu çalışıyor diyende de böyle zaten yani. O ses geliyor. Ufak bir tıkama oluyor. O kadar, başka bir şey yok. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Erişebilir'e geri gelelim. AirPods'a. AirPods Pro 2. Ses erişebilirlik ayarları bu neymiş? Kulaklık kolaylıkları. Bir ayarlı bir Apple Beats kulaklıkları için size özelleştirebilirsiniz diyor. Apple Beats için diyormuş. Falan filan. LED flash bunlar kapalı. Tamam. Bu kadar, başka bir şey yok. Şimdi girelim bir müzik açalım. YouTube'a. YouTube. Ne açalım? Telifsiz müzik var mı acaba? Telifsiz müzik. Telifsiz müzik yapalım. Telif çıkıyor müzikte ya. Allah Allah. Telifsiz müzik yani. Evet. Bunlar yalan gerçekten. Telifsiz buldum.
Telifsiz müzikler, telifsiz müzikler. En iyisi kendi şarkımı açmak arkadaşlar. <laughs> Hiç kendi kendime telif atıyormuşum. Telif yiyormuşum ondan da. Videolar, oynatma listeleri, şarkıya girelim. Müzik klip saydım. Şimdi ben ikisini de şey yaptım, size dinletiyorum arkadaşlar. Son seste. Ses sonda, renk de sonda.
ASA teknoloji farkı var, yapıyor kaliteli videolar. Çok memnun kalıyor bu insanlar, ses etme çalıyor diğer bütün firmalar.
Ya bu çok iyi. Niye izlemiyorsunuz bunları ya? İzleyin kardeşim bunları ya. Güzel, sesi güzel ya, onu söyleyeyim ya. Sesi. Bakayım şurada mikrofonu var mı şöyle? Bir de şuraya dinleteyim şöyle. Ama neyse işte. Duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Kulaktan çıkarınca bakayım müzik duruyor mu? Evet, kulaktan çıkarınca müzik duruyor sevgili dostlar. Takalım geri. Çıkardık. Durdu. Taktım. Çıkardım. Şarkıdayken sensöre bakalım. Bir kere durdurduk. Dokunduk, durdu. Tamam. İki kere dokunma. Önceki parça, sonraki parça. Üç kere dokunma. Önceki parça. İki kere dokunma. Sonraki parça. Üç kere dokunma. Önceki parça. 1, 2, 3, 4 kere dokununca bir şey oluyor mu? Olmuyor. Uzun basınca Siri. Siri. İyi akşamlar. <laughs> İyi akşamlar aşkım diyor bana. Siri. YouTube'da ASA Teknoloji'ye abone ol. Gelecek. Arkadaş bu nedir ya? Ben YouTube'da ASA Teknoloji'ye üye ol diyorum. Bana çıkardığı şeylere bak Siri, küstüm sana. Neyse. Şimdi bu tamam. Tamam mı? Şimdi evet arkadaşlar, sesi dinledik. Özelliklerine baktık. Şimdi şu kutudaki hoparlör biliyorsunuz normalde Find My AirPods'ta çalışıyor veya pil bittiği zaman bu uyarı veriyor ama ben bunu çalışmadığını, dur bakayım şöyle bağladık, tamam mı? AirPods Pro bul nerede? Bul'da göster. Şimdi ses çal. Kulaklardan ses çalıyor dışarıdayken, tamam mı? Şu anda o ses kulaktan geliyor. Bu dıt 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 bir ses geliyor. Kutudan ses çıkmıyor. Kutuda ses yok. Bakıyorum yok. Nesneler, ben, kişiler. Yok. Kutuda ses yok arkadaşlar. Kulaklardan ses çıkıyor. Kutuda ses yok. Yani kutudaki hoparlör sadece görüntü amaçlı yapılmış. Evet. Bu ürün bu kadar. Ama bundan kesinlikle ve kesinlikle Orijinal AirPods Pro, AirPods 2, AirPods 1, AirPods 3 performansı, herhangi bir orijinal AirPods'un performansını beklemeyin. Bekliyorsanız, bekliyor olacaksanız bunları almayın. Mikrofonu da fena değil. Arzu ederseniz mikrofon testi de yaparız. Onu bana yorumlarda bildirin lütfen. Lütfen benim dediklerimi dikkate alın. Ben hiçbir zaman çok iyi, efsane, bilmem ne, kral falan diye bir şey yaptığım yok biliyorsunuz. Yani nasıl satıyorlar? Orijinalden bile iyi. Çinliler yapmış falan. Ya salak mısınız oğlum? Doğru dürüst anlatın. Çakma kulaklık işte yani bu. Orijinalle aynı değil ya arkadaşım, değil ya. 2 kere 2 4. Tip olarak aynı, o kadar. Başka bir şey yok. Aynı kalitede mümkün değil zaten. Aynı kalitede olursa o fiyat olması lazım. Ya burada 6000 lira ama yurt dışında da 250 dolar zaten bu. Orada da ucuz değil yani. O yüzden arkadaşlar lütfen dikkatli olun. Çakal çukal dolu şu anda piyasa yani. Her şey iyi. Efsane geldi. Kral efsane geliyor. Kral geliyor. Her hafta çektiği ürüne adam daha iyisi diyor. Nasıl olabilir oğlum böyle bir şey? Hıyar mısın sen? Neyse. Bunda bu arada şey de var. Kablosuz şarj da var. MagSafe de var yani. Bunlar herhalde bu kadar yeter. Şimdi kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, gördünüz, her şeyi anlattım. Bundan videoda da söylediğim gibi orijinalle aynı performansı beklemezseniz memnun kalırsınız. Ama orijinalle aynı performansı, ANC çalışsın, aynı kalitede mikrofon olsun, aynı sesi olsun, aynı ömrü olsun diyorsanız memnun kalmazsanız bunlardan almayın. Öyle bir performans bekliyorsanız eğer gidip orijinal alın lütfen, sizden ricam, bakın altını çizerek söylüyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Lütfen beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ürünü satın almak için Instagram'dan Instagram'a asa asa.teknoloji yazarak benim Instagram sayfama ulaşabilirsiniz. Takip etmeyi de unutmayın lütfen. Veya Trendyol'daki mağazama Trendyol'a asa asa boşluk teknoloji yazarak Trendyol'daki mağazama da ulaşabilirsiniz. Zaten açıklamaya linkleri bırakıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Trendyol'daki mağazamı ve Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Önümüzdeki hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdi geçelim babamın şarkısını seslendirmeye. İyi seyirler. Görüşürüz. Seveceğim ağlatsan da, seveceğim aldatsan da, zaten sevmem desem neye yarar? Seveceğim öldürsen de, seveceğim güldürsen de, zaten sevmem desem neye yarar, neye yarar? Bir an olsun aklımdan atamıyorum.
Seni düşünmekten yatamıyorum, bir an olsun aklımdan atamıyorum. Seni düşünmekten yatamıyorum. Nasipte olmayan ne yenir ne sevilir, madem ki nasibimsin, senden nasıl geçeyim? Her gün ağlayan benim, daha nasıl güleyim? Sana ömrümü verdim, şimdi nasıl geçeyim? Madem ki nasibimsin, senden nasıl geçeyim? Madem ki nasibimsin, senden nasıl geçeyim?